Merhaba arkadaşlar, Otomobil 44 kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni video ile karşınızdayım. Malum kendi aracımızda bazı parçaları sökmek ve takmak için bir adet lokma takımı aldım. 50 liraya. Size onu tanıtmak istiyorum. İnternette de var. Ben bunu bir nalburdan buldum. İnternette fiyatı şu an güncel 80 lira civarında lokma takımının. Çeşitli markalar var. Yalnız çok kaliteli bir lokma takımı değil. Fakat bizim kişisel ihtiyaçlarımızı öngörüldüğü düzeyde yapabileceğimiz bir şey. Şimdi şöyle göstereyim sizlere. Burada bir adet cırcır anahtarı var. Burada sağa sola çevirdiğimiz zaman sağa veya sola dönme şeyi var. Cırcırın şöyle gösterebilirsem sizlere. Tek elle kamerayı tutuyorum, yine zor oluyor birazcık ama şöyle tekrardan size anlatmaya çalışacağım. Şöyle cırcır. Buraya takılacak aparatları var. Şöyle tekrar çeviremedim cırcırını. Tek elle cırcırı çeviremedim tek elle. Şöyle göstereyim sizlere. Evet. Burada şuradaki küçük lokmaları takabilmek için bir aparatı var. Cırcırın başına takıyoruz bunu. Daha sonra bu lokmaları takıyoruz. Büyük lokma parçanı takmak için de şöyle bir aparatı var. Bunu cırcırın başına takıyoruz, kullanabiliyoruz. Ve bir ayrıyetten de bir adet ufak tornavida koymuşlar içerisinde. Çok kaliteli bir şey değil ama araçta iş görür diye düşünüyorum. Şu plastik parçayı niye koymuşlar? Onun hakkında benim de fikrim yok. Şöyle yuvarlak bir de bir plastik parça koymuşlar içine. Bunun ne olduğunu açıkçası ben de pek bilmiyorum. Şöyle gösterecek olursak ürün yani kalitesine göre, yani fiyatına göre kalitesi iyi denebilecek düzeyde. Tabi kullanınca daha iyi anlayacağız. Şöyle de en büyük lokmasını göstereyim. En büyük lokması 13 bölü 16 21 milimetrelik bir lokması var. En büyük lokması bu. En küçük lokması da şöyle gösterecek olursam bu. Bu ne kadarmış? 5 bölü 32 yazmışlar üzerine. Yani deneyerekten bulabiliriz hangisi olacağını. Ama muhtemelen araçta işte hava filtresini sökerken olsun. Ondan sonra ufak tefek sıkıştıracak bir yerler varsa lokmayla onları sıkıştırmak için olabilir. Bu tip şeylerde bunu kullanabiliriz. Yani bunu aldım ki ben en azından benim Punto'nun hava filtresini rahat bir şekilde değiştirebilmek için.
Her zaman her yerde bulunmuyor lokma. Elimizin altında hazırda olmuyor. Arabada bulunursa işe yarar diye düşünüyorum. Şimdi şu cırcır olayını ben size göstermeye çalışacağım tekrardan. Burada şey yapamadım. Gösteremedim size şu cırcır lokmasını. Şurada ayar kısmı var. Sağa sola dönmesi için buradan ayarlanıyor. Basit bir ayar kısmı yapmışlar şu şekilde. Şimdi bu tarafa çevirdiğimiz zaman tek elle olduğu için gerçekten çevirmesi birazcık zor oluyor. Şöyle gösterebilirsem göstereyim sizlere. Şöyle kameramızı bir şey yapalım. Koyalım. Bilirsek bu şekilde üzerine oturuyor. Bunun üzerine lokmalar oturuyor. Bak şu şekilde sağ veya sola çevirebiliyorsunuz. Bunun üzerine de büyük lokmalardan herhangi bir lokmayı takabiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Üzerine taktığınız takdirde şöyle lokma üzerine oturmuş oluyor. Rahat bir şekilde işleminizi yapabiliyorsunuz. Yani çok kaliteli, çok ahım şahım bir şey değil. Ama gerçekten lazım olduğu zaman da milletten lokma takımı istemeye pek değmiyor. Yani bulunamıyor bir de. Herkesin elinin altında da olmuyor. Tavsiye eder miyim? Şöyle göstereyim. Evet, kullanılabilir. Herhangi bir sıkıntısı yok. Bu şekilde. Bu da zaten tornavida şeklinde yapmışlar. Bunu direkt orta boy lokmaları direkt buna takabiliyoruz. Şu şekilde bakalım. Şu şekilde taktım ucuna. Evet. En azından işimizi görür. Öyle düşünüyorum. Şöyle çıkıyor geri. Yani beğendiyseniz internette bakabilirsiniz. Aviva diye bir marka var. Onun da böyle bir aynı şekilde lokma takımı. Bunun markası üzerinde pek yazmıyor. Tavsiye ederim açıkçası. Tekrardan şöyle göstereyim sizlere. Şöyle de koyalım yerine mesela şöyle. Evet, şu şekilde göstereyim sizlere. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Lazım olan varsa internetten temin edebilir. Otomobil 44 kanalını beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.